Sevgili seyirciler, şimdi de bir kampanyadan bahsedeceğiz size. Durukan'la birlikteyiz. Bu stüdyoda beraberiz. Bugünkü, değil mi, benimle birlikte bu programı paylaşan arkadaşım, yetenekli arkadaşım. Birlikte Yürüyoruz kampanyasını tanıtacağız. Amacı engellilerle yaşama kültürünü artırmak. Görme engelli karakterimiz Fatih, Halis Kuralay ve Hasan Feyzi Giray ile birlikte e, bize kampanyayı anlatacaklar. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Bulduk, merhabalar.
Fatih'e de hoş geldin diyelim. Fatih hoş geldin.
Hoş bulduk Emre abi.
Nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim. Çok mutluyum tabii. Bugün çocuk bayramı olduğu için daha çok mutluyum.
Şimdi burada amacımız e, engellilerle yaşama kültürünü artırmak.
Evet.
E, Durukan, senin sorun var mı Fatih'e?
Ee, yani nasıl, zor olmuyor mu?
Hangi açıdan Durukan?
Ee, yani körlük, hiçbir şey yapamazsın.
Mesela ben sana bir soru sorabilir miyim?
Evet.
Mesela doğuştan görüyorsun, öyle değil mi?
Evet.
Peki senin için bu zor mu?
Hayır.
Benim için de görmemek.
He, anladım.
Çok güzel.
Peki Fatih, bize anlatır mısın yolda, günlük hayatta yaşadığın zorlukları?
Tabii ki Emre abi. Genelde nasıl sorunlarla karşılaşıyorum biliyor musun? Mesela yolda babamı bekliyorum. Arabayla gelip beni alacak, öyle değil mi?
Evet.
Birden pat diye bir insan geliyor, benim koluma girip çekiştirmeye başlıyor.
Niye?
Ne yapıyorsunuz diyorum. Diyor ki seni karşıdan karşıya geçirmeye çalışıyorum. İyi ama ben babamı bekliyorum diyorum. <laughs> Böyle sorunlarla çok karşılaşıyorum. Yani aslında bize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi asla başkasına yapmamalıyız. Öyle değil mi Emre abi?
Doğru. Peki toplu taşıma araçlarına bindiğin zaman ya da kaldırımda yürürken, şimdi bazı belediyelerde değil mi bu, bu hızla bu eksiklikler gideriliyor ama e, her yerde de düzeldi mi?
Ama maalesef birçok yere henüz ulaşmış değil.
Nelerle, nasıl problemlerle karşılaşıyorsun? Mesela otobüslere bindiğin zaman e, şoförler yardımcı olabiliyor mu? Bütün araçların aparatları var mı? Kaldırımlarda diyelim ki o eğimler olsa bile bir araba park ediyor değil mi? Hiç olmadık yere bir araba park ediyor.
Maalesef Emre abi, Türkiye'de en çok karşılaşılan sorunlardan biri de bu bahsettiklerin.
Bir büyüğü olarak, bir büyüğü olarak biraz da ben söze girebilir miyim?
Kaldırımlar...
Tabii tabii, buyurun.
Ee, şimdi e, engellerin tabii e, yani yeteri kadar bilinmemelerinden kaynaklanan birçok şey var. Ee, bunlardan işte bir kısmı ve çoğunluğu diyelim, önemli bir kısmı aslında toplu taşıma araçlarında ve hatta duraklarda e, gerçekleşen, cereyan eden şeyler diyebiliriz. E, şimdi bedensel engelli e, insanlarla ilgili e, doksan dört yılında e, şimdiki Başbakanımız, o yılların e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yedi tane engellilere özel araç aldığında çok büyük bir iş yapmıştı ama şu anda hemen hemen bütün otobüslerde, hem hepsine demeyeyim ama çok büyük bir kısmında gerçekten e, Bedensel engellilerin dahi binebilecek. Yani görme engellinin binmesi çok zor bir şey değildir otobüse. E, inmesi de keza öyle. E, işitme engellilerle ilgili zaten, e, zihinsel engellilerle ilgili zaten bu, bu türden bir sorun yok. E, ama e, görme e, e, engelli insanların sadece ilişki ve iletişimlerinde bir kısım sorunlar vardır.
Zaten bu projenin amacı da engellilerle yaşamı paylaşmak, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bu kültürü artı, artırabilmek.
Efendim?
Onları daha çok eve hapsetmeden, değil mi? Bu sosyal hayatın içerisine sokmak.
Doğru.
Onlarla birlikte saygı çerçevesinde tabii ki o kadar çok şey yapılıyor ki mesela kaldırım yapılıyor ama onun önüne bir araba park ettiğiniz zaman bütün yapılan şeyler hiçbir şey yapıl yaramıyor.
Benim, ben tabir ediyorum, şey diyorum ona, e, kaldırımlar kaldırım değil, indirim oluyor. İnmek zorunda kalıyorsunuz aşağıya. Oradan yürümek durumunda kalabiliyorsunuz yeri geliyor.
Aynen öyle oldu.
Şimdi efendim e, kampanya nereden başladı isterseniz birazcık ona girmek ister e, istesem e, e, şöyle e, diyebilirim. E, Eğitim Her Engeli Aşar diye Beyaz Ay Derneğimizin üç yıl Cumhurbaşkanlığı, e, Milli Eğitim Bakanlığı, e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ki eski ismi Devlet Bakanlığı'ydı. Beraberce yürüttükleri ve Beyaz Ay, Türkiye Beyaz Ay Derneği'nin koordinatörlüğüne yürüyen bir Eğitim Her Engeli Aşar kampanyası vardı ve bu üç yıl sürdü. Bu kampanyanın ahirinde e, Genar'a bir araştırma yaptırmak e, istedi Beyaz Ay ve e, yapılan araştırma sonucunda e, aslında hedeflenen e, şeylerin e, çok da yerine gel, e, gelmediği, yani arzu edilen seviyeye ulaşmadığı gibi bilgiye ulaşınca e, bu defa böyle bir kampanya, Birlikte Yürüyoruz isimli kampanyaya ihtiyaç görüldü. Ve şu Birlikte Yürüyoruz kampanyası aslında bu sebeple başladı. Yani çok çarpıcı e, sonuçlar e, çıktı.
Startını ne zaman verdik bu kampanyanın?
E, şu dokuz Şubat e, iki bin on üç.
Yakın, yakın bir zamanda.
Tabii tabii çok yakındır.
Peki Fatih'e soralım. Bu, bunun faydalarını görmeye başladın mı Fatih?
Evet Emre abicim. Gittiğimiz pilot okullarda bunun tanıtımını yapıyoruz. Oradaki arkadaşlarıma sorduğumda gerçekten bunun farkının ne kadar etkili olduğunu görebiliyoruz.
Hasan Feyzi Giray'a da soralım. Şimdi koordinatör, koordinasyon konusunda değil mi? Bir başka isim. Ee, bu okullara ne yapıyoruz? Bir kere öğrencilerle buluşuyoruz. Ee, nelere dikkat etmelerinin altını çiziyoruz.
Ya öncelikle şunu söyleyeyim. Şu anda mevcut yaptıklarımız ve yapacaklarımız bir plan doğrultusunda gidiyor. O da şu, kampanya başlarken mevcut araştırma sonuçları bir analiz edildi. Bu analiz üzerine Türkiye genelinde yüzde beşlik bir değişim hedefi konuldu. Bu yüzde beş demek yani dört milyon kişinin zihniyet değişimi anlamına geliyor. Ve bunun bir matematik karşılığı olarak bazı faaliyetler çıktı. Örnek veriyorum, işte beş yüz yetmiş altı adet konferans yapılması, dört bin üç yüz yirmi saat eğitim yapılması, yarışmaları, tiyatroları, yaz kampları ki bunun önünde de aynı zamanda çizgi film gibi, belgesel gibi sinema hedefleri konuldu. Ama bunları yaparken önce bir pilot ilçeler seçildi. Örnek veriyorum, şu anda Başakşehir, Esenler ve Üsküdar belediyeleri bizim pilot ilçelerimiz. Tabi bunları yaparken de İstanbul Valiliği, İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü, özellikle tabii bizim en büyük destekçimiz Aile Bakanlığı. Bunlarla beraber bu pilot uygulama yapalım ve sonuçlarını görelim istedik. Haziran ayı sonuna kadar. Burada okullarda yaptığımız faaliyet şu. Her şeyden önce Programı iyice mikro haline getirip orada küçük bir konferans, hemen peşine bir tiyatro grubu var Fatih'in.
Öyle mi? Bu gösterileri de sunacaklar.
Tabii tabii. Ve sunuyorlar zaten. Şu anda altmışa yakın okulda şu anda program sunuldu.
Sunuyorlar. Durukan, senin okuluna geldiler mi daha?
Yok.
Ya demek ki senin okuluna da gelecekler. Sırayla bütün okulları dolaşıyorlar.
Evet, evet efendim.
Fatih'e soralım. Fatih, şimdi tatil geliyor. Biz Boğaziçi Üniversitesi'nden görme engelli üç tane arkadaşımızı almıştık geçtiğimiz e, günlerde programa. Hani derler ya, sanki görmüyorlar ama e, tatile de çıkmaktan keyif almıyorlar gibi bir ön yargı var. E, halbuki gittikleri yerleri bize o kadar güzel anlattılar ki e, yani anlata anlata bitiremediler. E, biz hatta programda vakit ayıramadığımız için çok üzüldük yeteri kadar. Onlar bir sonraki programa gelip kalanları anlatacaklardı. Senin bu yıl tatille ilgili planların var mı? Nerelere gitmek istersin?
<laughs> Tabii ki gitmek istiyorum. Yani tatil diğer insanlar için ne kadar güzel ve eğlenceli bir şeyse benim için de öyle Emre abicim. Mesela ben yüzmeyi çok seviyorum. Babam bana yüzmeyi öğretti. Aa, bu arada ben ata binmeyi de çok seviyorum. <laughs> Size yaşadığım komik bir olayı anlatabilirim mesela. Böyle bir gezi kampımız olmuştu yine. Bize ata bineceğimizi söylemişlerdi. Engelli arkadaşlarımız da vardı. Ama ata binmek için bir seyis yanımıza verdiler. Yani bizim onu tek başına yürütemeyeceğimizi düşündüler. Yani böyle şeylerle de karşılaşabiliyoruz tabii ki doğal olarak. Ama tabii ki eğlenmek bütün çocuklar için ne kadar doğalsa bizim için de öyle Emre abicim. Yaza planın var mı diye sordunuz. Yaza e, kampanyamızın tanıtımı için bazı çalışmalar yapacağız. Eğer vakit ayırabilirsek tabii ki ailemle bir yerlere gitmeyi düşünüyorum.
Evet, çok güzel. Halis Bey, tekrar size dönelim. Şimdi yazın bu çalışmalar devam edecek. Okullar kapanana kadar okullara gidilecek, dolaşılacak.
Aynen.
Ee, ne, ne kadar bir, bir şey bekliyorsunuz?
Ee,
Yani somut olarak bir, bir farkındalık yaratabilmek için.
vallahi şöyle diyelim, e, benim tecrübelerim onu gösterdi ki bana, e, yapılan hiçbir çalışma sonuçsuz kalmıyor ama e, e, hani arzu ettiğiniz mutlak e, şeyde sonucu da vermiyor işin doğrusu. Onun için ama biz burada kampanyamızın gücü nispetinde, e, bize de e, devlet büyüklerimizin verdiği destek nispetinde ve bu işe gönül veren, katkı veren özel sektörün gücü nispetinde bu kampanyayı devam ettireceğiz. Şu anda gayet bir hızla çocuklarımıza yönelik çalışmalarımız, işte kitap çalışmaları var, efendim dergiler çıktı, dergileri hatta e, yani e, şu an Başakşehir, Esenler, Üsküdar belediyelerimiz e, yine ilgili çocuklarımıza dağıtacaklar vesaire. Bununla alakalı bu yıl İstanbul'daki üç pilot ilçemiz, gelecek sene Türkiye çapında ve kısmet olursa üçüncü yılda hatta yurt dışına gibi e, planlarımız var. E,
Emre abicim, özür dilerim Halis amca. Şey, dergilerimi getirmiştim de onları abilerim getirebilir mi size?
Tabii tabii, onlara da bakalım.
Teşekkür ederim.
Bu çalışmalar e, bu şekilde devam edecek. Çünkü e, Fatih bizim için çok önemli. E, çocuklarımıza, yani gelecek nesillerin engelleri doğru anlaması ve birlikte doğru yaşanması, bu tarz arızalar çık. Çünkü okula gidiyorsunuz, bakıyorsunuz e, okul engelli bir öğrenci kabul etmek istemeyebiliyor. Bilmediğinden, yapamam diyor, olmaz, yapamayabilirim diye düşünüyor. E, iş yerine girmek istiyorsunuz, iş adamı diyor ki yok kardeşim, engelli çocuk, insan nasıl çalışır burada? Mümkün değil. E, veya evlenmek istiyorsun, hayır efendim ben engellili e, çocuğumu evlendirmem diyor, kızını veya oğlunu her neyse. E, bu anlayışlar tabii çok e, zaman içerisinde çok acılar yaşanmasına sebep olabiliyor. Bunları e, bertaraf etmenin yol yöntemlerinin başında da tabii bugünün gençlerine, geleceğin büyüklerine e, engelleri doğru anlatmak ve bunu onların da sevdiği bir tarz ile Fatih gibi bir çizgi kahramanımızla bunu anlatmak istiyoruz.
Bilinçlendirmek gerek.
Aynen öyle yani.
Şey, ben bir şey soracağım. Neden ismin Fatih de Fatih değil?
<laughs> Anlatayım Doğukan. Benim şöyle bir hikayem var. Aslında benim ismimi Fatih koymuşlar. Ama nüfus memuru yanlışlıkla H harfini yazmayı unutunca babam da heyecandan hiç fark etmemiş. <laughs> Almış eline nüfus cüzdanını eve gitmiş. Dedem hemen elinden kapmış. Ver bakayım ben torunumun şu nüfus cüzdanını demiş. Bir bakmış Fatih yazıyor. Hmm, kulağa da hoş geliyor bu isim, böyle kalsın demiş. Annemle babam ne kadar değiştirmek istese de babam, pardon dedem buna müsaade etmemiş. <laughs> Öylece kalmış ismi Fatih olarak.
Fatih, Fatih olarak kalmış. Peki Fatih söyler misin? Mesela okullarda da şimdi az önce e, diğer yetkilimiz dedi ki okullara kabul edilmeyen bazı görme engelli öğrencilerimiz var. E, tamam, onlar için değil mi bir bilinçlendirme olacak bu kampanya, bütün hepsi için olacak ama aynı zamanda okullara değil mi devam edip de diğer arkadaşları tarafından da çok böyle dikkat edilmeyen e, diğer arkadaşların da bu projeyle aydınlanması gerekiyor. Onların da belki biraz daha dikkatli, biraz daha anlayışlı davranması gerekiyor. Ee, bu anlamda senin arkadaşlarının sana gönderdiği bir takım şeyler var mı? Şikayetler ya da şöyle zorluklar yaşıyoruz dedikleri neler var?
Tabii ki çok doğru söylüyorsun Emre abicim. Mesela geçen gün gittiğimiz bir okulda arkadaşlarım şöyle bir itirafta bulundular. Bizim okulda da engelliler var ama biz onların bizim gibi insanlar olduğunu hani bu kadar iyi düşünememiştik. Sen bize bunu öğrettin biliyor musun dediler ve ben bunun için çok çok mutlu oldum. Mesela az önce Doğukan'ın sorduğu soruya benim soruyla soru sorup ondan hmm, anladım demesi gibi. Yani e, biraz da insanları düşündürüyoruz Emre abicim.
Değil mi? Bu, bu çok önemli.
Evet, bizlerin de e, aslında sadece bir farklılık olduğunu görmemenin, kolunun olmamasının, yürüyememesinin, aslında bunların bir farklılık olduğunu, göz rengi, kaş rengi gibi ya da huylarımız gibi.
Kadın erkek gibi, yaşlı genç gibi yani evet.
Aynen öyle. Bu arada sadece toplumun her kesiminden bu projeye destek gerekiyor. Mesela Sesli Kitap Projesi diye bir şey vardı. Değil mi? Burada pek çok ünlü, özellikle sesleriyle öne çıkan pek çok ünlü sanatçımızın e, gönüllü e, kişilerin bu, bu projeye çok büyük, büyük bir özen gösterdiğini ve değil mi?
Doğru.
Biliyorum. E, şimdi o nasıldır? Onunla ilgili bilginiz var mıdır? İhtiyaç var mı hala? Yoksa şu anki talep evet bu ihtiyacı karşılıyor mu?
Şöyle diyelim, e, iki bin dokuz senesiydi. Ben e, Tataristan'a gitmiştim, Kazan'a gitmiştim. Orada bir körler kütüphanesine gitmiştik. Kabartma kitaplar vardı orada. Yani inanılmaz çok sayıda kabartma yazılı kitap vardı. Kime sorduysam şimdi hiç kimse tahmin edemedi onu. üç yüz elli bir bin tane. Yani muhteşem bir e, şey, destek. E, şimdi Türkiye'ye baktığım zaman şu anda gerçekten görmeyenler için, görme engelliler için bir e, kütüphanenin, büyük çapta bir kütüphanenin e, ben olmadığını biliyorum. Sesli kitaplarında, okunmuş sesli kitapların veya taranarak e, bilgisayar dijital ortama kazandırılmış kitapların sayısı da olsun da elli bin falan olsun. Yani aslında yapılacak hala çok iş var. E, tabii gerçi gelişen teknoloji e, öyle söyleyeyim. Yani ekrana okuyan programlar falan var şu anda. Birçok şeyi tarayarak da görme engelli kendisi erişebiliyor. İlle birinin okuması gerekmiyor ama birinin okuyarak e, o duygularını da yansıtarak o kitabın okunması da ayrı bir zevk tabii. Yani onu da tarif etmek, kabul etmek lazım. Ya bununla ilgili e, sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi Boğaziçi Üniversitesi'nin çok güzel çalışmaları var. GETEM, Görme Engelliler Teknolojisi e, Laboratuvarı var.
Evet, oradaki arkadaşlar.
Onların gerçekten çok hoş çalışma ve e, gün be gün e, oradaki e, okunmuş kitapların sayısı artıyor. Ama hala ihtiyaç büyük.
Fatih ile tanışmak, evet kitapları gördük şimdi elimizde, değil mi? E, Durukan'la da birlikte inceliyoruz. Hem özel alfabeyle yazılmış olan kitaplar var, hem de değil mi Fatih'in e, maceralarını okumak isteyen e, belki de sınıf arkadaşları, değil mi? Onlar da bu alfabeyi bilmeyenler de Fatih'in maceralarını e, öğrenebilecek, öyle değil mi Fatih?
Evet kesinlikle. Mesela Doğukan benimle arkadaş olursun değil mi?
Evet.
<laughs> Fatih nokta com nokta tr'den üye olduğun zaman Fatih Kulübe'de üye olmuş oluyorsun. Yani şu an elinde bulunan Fatih Çocuk Dergisi'nin dijital olanı, yani sesli olanı sana hediye olarak geliyor ve senin gibi bütün arkadaş olanlara <laughs> birçok arkadaşım oldu biliyor musun? Bundan çok zevk alıyorum. Emre abicim sesli kitabı e, duy, görmeyenler dinleyebiliyor. Diğer arkadaşlarım için de sayfalar dijital bir şekilde açılıyor ve okuyabiliyorlar renkli bir şekilde. Ve elinizdeki gibi hem kabartmalı olan hem de normal dergilerim çıktı. Fatih Çocuk Dergisi ve Fatih'in Maceraları.
Ne kadar güzel. Şimdi tekrar e, Hasan Bey size soralım. Bir engellilerle yaşama kültürünü artırmak bu projenin amacı. Engelli olanlar ve olmayanları bir araya getirerek tabii ki bütün bunlar amacına daha çabuk ulaşacak, değil mi? Siz bir araya getirecek misiniz Fatih'i? Diğer arkadaşlarla bu şeylerin dışında, projelerin dışında.
Şimdi şunu söyleyeyim. Zaten kampanyanın öncelikli hedefi engelli olmayanlar. O yüzden Fatih'in bulunduğu bütün alanlarda bu buluşma gerçekleşiyor zaten. Mesela okullar haricinde A V M etkinlikleri var, dış etkinlikleri var. Mesela kısa bir süre önce Dünya Çocukları gelmiş, onlarla beraber buluştu. Zaten Fatih'in şöyle söyleyelim, yapmış olduğu projeden dolaylı olarak engeller faydalanıyor.
Esenler'de dediniz değil mi?
Ama burada asıl ihtiyaç engelli olmayan bireylerin bu kültürü kazanmaları olduğu için devamlı onların içlerinde. Mesela gördüğünüz gibi bu dergi aynı zamanda hem engel olan çocuklara da hitap ediyor, olmayanlara da hitap ediyor.
Olmayanlara da.
Tabi burada bu belediyelerimizin, özellikle pilot ilçelerimizin büyük katkıları var. Mesela bu buradaki şu üç çalışmayı, hem seslisini, hem kabartması, hem görüntülüsünü üç belediyede pilot seçtiğimiz okullardaki bütün çocuklara dağıtılıyor. Amaç oradaki değişimi ölçebilmek. Bakalım bu kültürden ne kadar etkilenmişler.
Peki Fatih, nasıl bir dünya hayal ediyorsun? Yani nasıl bir dünya arzuluyorsun daha doğrusu? Yani bütün bu proje ortada e, tohumlarını vermeye başladığı zaman senin nedir aklından geçen? yirmi üç Nisan'da bütün arkadaşlarına nasıl bir mesaj vermek istersin?
Öncelikle bütün bizi izleyen e, Türkiye'deki ve dünyadaki arkadaşlarımın çocuk bayramını kutluyorum. Bütün çocukların hayalleri vardır. Benim de hayalim sıradan bir insan gibi davranılmak. Eminim benim gibi kolları olmayan, yürüyemeyen arkadaşlarım da aynı şeyleri düşünüyordur. Biliyorsunuz engellilerden birçok dünyada ünlü insanlar var. Onlar mesela Beethoven e, hiç duymadığı halde en güzel besteleri yapmış ve dünyaca ödül kazanmış biri. Bunun gibi bize de yani normalmiş gibi davranılırsa bu dünyadaki en mutlu çocuklar biz olacağız. Emre abicim.
Fatih, umuyoruz bu proje, umuyorum değil eminim bu proje çok güzel sonuçlar verecek. Ee, aramızda hiçbir fark olmadığını bu projeyle, değil mi, herkes görecek. Özel kitaplar, özel maceralar, değil mi? Bunu engelli olmak ya da olmamak bir şey fark etmiyor, değil mi Durukan? Bak sana bunu vereyim mesela. Sen bu alfabeyi biz bilmiyoruz mesela ama Fatih'in maceralarını bilebilmemiz için, değil mi?
Onu, onu bana verin, ben onu okuyayım. Emre de kendisininkini okusun.
Tamam.
<laughs>
Bir şey hatırlatabilir miyim buradan? Sizin aracılığınızla Emre abicim, bugün televizyonun da aracılığıyla Fatih nokta com nokta tr'ye üye olanlara zaten Fatih Kulüp üyesi olduklarını ve e, dijital derginin hediye gittiğini söylemiştik.
Tabii Fatih.
Bir de Facebook ve Twitter adresinden Fatih Maceraları yazan herkes benimle arkadaş olabilir ve takip edebilir.
Evet.
<laughs> Bunu da buradan duyurmuş olabilir miyim aracılığınızla?
Tabii. Durukan mesela aynı zamanda çok yetenekli bir oyuncu arkadaşımız. Ee, Fatih'in gerçi yaşını konusunda pek bir şey söyleyemiyorum. Çok genç gözüküyor ama <laughs> e, şey e, Fatih, Nasıl yardımcı olabilir? Mesela şey yapabilir mi? Kitap okuyabilir mi? Diğer engelli arkadaşlarımıza ya da başka ne yapabilir? Belki değil mi? Durukan, sen de merak ediyorsundur sanıyorum.
Durukan mı? Aa Durukan, birlikte yürümeye hazırsan seninle yapacağımız çok şey var demektir. <laughs> İstersen bunları sonra konuşabiliriz. Ha, ne dersin?
Belki, belki tiyatro yapabilirsiniz Durukan, ne
Olur.
Aa çok güzel
dersin?
Evet, olur.
olur tabii ki. Ben Durukan'la tanıştığıma çok çok sevindim. O çok başarılı bir insana benziyor, öyle değil mi Emre abi?
Evet.
Çalışkan ve azimli bir insan.
Evet, yani be- benim de bugün koltuğumu paylaştı.
<laughs>
Hatta uzun, çok da güzel götürdü. Yayını beraber yaptık.
Az önce duydum, gerçek bir sunucu gibi konuştu.
Evet ve ilk canlı yayını, inanamadım ben de.
Onu tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Fatih. Ee, projeden sonra inşallah tekrar karşılaşırız.
Emre abicim, ben de sana çok teşekkür ediyorum. Bizi destekleyip programına ağırladığın için. Bugün televizyonda da çok teşekkür ediyorum.
Halis Kuralay ve Hasan Feyzi Giray'a da çok teşekkür ediyoruz.
Efendim bize teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Bu anlamlı projeye umuyoruz bütün vatandaşlarımız el birliğiyle, gönül birliğiyle destek verecekler. Aramızda bir fark yok. Bu kampanyanın verdiği mesaj sevgili seyirciler, engellilerle yaşama kültürünü artırmak. Yani otobüste, yolda, tiyatroda, okulda, her yerde evet aramızda bazı farklılıklar var. Ee, değil mi? Bazı şeyleri biz görebiliyoruz, onlar göremiyor. Bizim göremediklerimizi onlar görebiliyor. Değil mi? Bütün bunları farkındalık yaratarak, engellilerle yaşama kültürünü artırarak bir şekilde değil mi halledeceğiz. Bütün bu e, sosyal sorumluluk projeleriyle birlikte. Ve destek vermek için de destek vermek için de Fatih bu kitapları değil mi bütün arkadaşlarımızın okuması gerekiyor.
Çok güzel özetledin Emre abicim. Evet, kesinlikle.
Ve bütün okullara da okullar bitmeden gelecekler.
İnşallah.
Şimdi galiba bir reklam arası vereceğiz. E, reklam arasını vermeden önce zaten konuklarımıza Fatih ile birlikte te, te, teşekkür etmiştik. Durukan, sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değil mi? Bu neredeyse programın tamamını seninle birlikte şey yaptık. Şimdi reklam arasından sonra belki çocukların çok fazla görmek istemeyeceği işte kavgalar, başka şeyler, tartışmalar oluyor. İstedim ki bütün bunları seninle birlikteyken vermeyelim. Çocukların duymak isteyeceği haberleri biz beraber verelim. Ee, ben de muhasebeden bir haber bekliyorum yakında. Yani her an Emre Bey sizi muhasebeden çağırdılar. Görevinize son verdiler. Biz bundan sonra Durukan Bey'le çalışmak istiyoruz diye. Bir reklam arasında bir bakacağım öyle bir not gelmiş mi? Durukan, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ailen de burada, ablan da burada. Onlara da çok teşekkür ediyorum.